Günaydın arkadaşlar, iyi haftalar diliyorum. Bitcoin dün yatay hareket bandının direncini test ettik. yirmi bir altı yüz seksen beş görüldü ve dedik ki artık yönümüz aşağıya. Kısa vade yükseliş kanal desteğinin altına bir sarktı fakat hala o bölgelerde. Şöyle biraz yaklaştığımızda tam kısa vade yükseliş kanal desteği civarında olduğunu görüyoruz. Bir göstergelere bakalım. Bakın R S I'lar arkadaşlar on dört seanslık kendi desteğini aşağı doğru kırmış durumda. yirmi sekiz seanslık da aynı şekilde kendi desteğini aşağı doğru kırmış durumda. Dolayısıyla R S I'lar sanki şurada olduğu gibi aşağı doğru yatay hareket bandının desteğine doğru gidiş sinyalini vermiş durumdalar. M A C D sat sinyalini üretmiş idi. Sıfırın altına doğru geldi. Şu anda hafiften üzerinde fakat her an için tekrar altına kayabilir. M A C D de şu bölgede arkadaşlar sat sinyalini üretmişti. Yeniden al sinyalini üretti fakat çok yakın triggerine sat sinyalini üretmesi, aşağı doğru dönmesi satış anlamına gelecek. M A C D da zaten şurada negatif uyumsuzluk oluşmuş durumda. Stokastik aşırı alım bölgesinden aşağı doğru indi. Şu bölgede fiyat daha yukarıda tepeler yaparken negatif uyumsuzluğunu gösterdi ve triggerinin altında gevşerken bakın kırk seviyelerinde bir başını yukarı doğru çevirdi. Önemli olan bu mumun kapanışı, kapanış seansında tekrar aşağı doğru dönebilir. Sonuç olarak arkadaşlar Bitcoin'e baktığımız zaman yatay hareket devam ediyor. on sekiz yedi yüz elli, yirmi bir yedi yüz elli. üç bin puanlık dar bir bantta. Dolayısıyla seansı izleyebilen yatırımcılar bu bölgede salınım yatırımcısı olarak al sat işlemlerini sürdürüyorlar. Seansı izleyemeyenler daha büyük hareketin on yedi bin altı yüz ve yirmi üç bin bandının aşağı veya yukarı kırılmasını beklemeye devam ediyor. Bu arada hızlı bir şekilde Ethereum'a bakmak istiyorum. Ethereum arkadaşlar dört bin sekiz yüz altmış sekizden başlamıştı düşüş trendine ve binin altına kadar de devam etti. Hatta dokuz yüzün altına, sekiz yüz doksanlara kadar devam etti. Kendi değerinin yüzde sekseninden fazlasını kaybetti arkadaşlar. Bitcoin'in en fazla kaybettiği değer on yedi bin altı yüz yirmi iki dibi ile arkadaşlar sadece yüzde yetmiş beş ve Ethereum'da bakın bin bin iki yüz elli bandında yatay hareket ederken önceki gün bu bin iki yüz elli bir direncini yukarı doğru kırdı ve hedef bin dört yüz dedik, buraya yaklaşırken satış dedik. Şu anda da bin dört yüz direncinin üzerinde ve bu ikinci seans bin dört yüz direncinin üzerinde. Saatlikte baktığımız zaman bakın bin dört yüz direncinin üzerinde dördüncü saate girmiş durumda. Dolayısıyla saatlikte bin dört yüzün kırıldığını söyleyebiliriz. Seanslıkta kırılması akşama doğru gerçekleşecektir. Önce on bir, ondan sonra on beş mumları kapanacak. Ondan sonra gerçekleşecek ve bin dört yüz direncinin üzerinde kalıp kalmadığını kontrol ediyoruz arkadaşlar. bin dört yüz seviyesi düşüşün başladığı dört bin sekiz yüzlere göre sadece yüzde yirmi sekiz aşağıda olmuş oluyor arkadaşlar. Ki bu hareketle Ethereum fazla düşmüş olduğu, fazla kaybettiği değeri yerine koymuş oldu. Hepsi bu kadar. Evet, Ethereum şu anda teknik olarak Bitcoin'e göre çok daha güçlü durumda gözüküyor. Ama sadece fazla kaybettiği değeri yerine koymuş oldu. Ve Ethereum bin dört yüz direncinin üzerinde, fakat dikkat edin arkadaşlar, düşen var. Özellikle kısa düşen, şu bölgeden çizilen bir kısa düşen, bakın bir, iki, üç, dört, beş noktadan temaslı güçlü bir direnç seviyesi bin dört yüz altmıştan geçiyor. Bu, bu direncin kırılıp kırılmayacağını dikkat etmek lazım. Bu direncin kırılmadan aşağı dönülmesi şu yukarı doğru hareketin sadece bir düzeltme tepki yükselişi olduğu anlamına gelecek. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler, bol kazançlı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.